Her herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yıldız tozuyla ne yapacaktık ya yıldız tozuyla? Yıldız tozuyla P K X'de oynayacağız. Ne oynayabiliriz başka? Neyse. Arkadaşlar. Bunlar da benim arkadaşlarım. Binilmiyor buna. Video oyunu. Tamam. Anam. Ne? Bak. Ay, her şeyi var bu kızın. Neyse arkadaşlar, ben yıldız tozunu bekleme, bekleyeceğim. Muhtemelen onunla farklı bir oyun yapar, video yaparız işte. Öylesine açmak istedim. Oo! Ben de video oyunundayım. Ben. Hmm. Of. <laughs> Mükemmel olmuş, mükemmel. Çok güzel. Pastanın üstüne niye çıktı? Hmm. Pastanın üstüne çıkma. Arkadaşlar gelin Ceren'in evine bakalım. Burası ne? Anlamadım. Hmm, hmm, şu giriş çok güzel. Giriş çok güzel, onu söyleyeyim. Yukarı.
O da yok. Aa. Ya. You see me rolling. Arkadaşlar parti gibi bir şey yapıyoruz. Bir yandan da yıldız tozumuz gelmiş mi? Bakalım. Hayır, gelmemiş. Arkadaşlar bu arada muhtemelen kırk aboneye iki veya üç abone kaldı. Lütfen abone olun kanalıma. Arkadaşlar ben gideceğim, sıkıcı. Hiçbir şey yapmıyoruz. Ben gidiyorum. Ben giriyorum. Mila? Mila niye bunu kullanıyor? Bu ne? Bu ne? Ya ben de istiyorum ama. Of. Aa, orada bir şey yokmuş. Ya kalp kalp kalp. Hepsi kalp. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hmm. Yine o petler var mı? Ya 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 bahar paketi, bahar paketi. Arkadaşlar adamın paketini istiyorum ama alamıyorum. <laughs> Ya bahar paketi bu. Of ya. Bahar paketi çok güzel olurdu bana. Hmm. Bakalım. Aa. Son moda poz. Ben bu dansı alamamıştım ve çok üzülmüştüm. Bu yüzden şimdi aldım. Evet. Hey.
Şu çantamı almıştık. Böyle bir tarz şey oldu böyle. Ah, kaniş. Ya. Çok güzel şeyler var. Hala se- sevimli ayıcıkların şeyi yok. Sihirli. Param bitti. Arkadaşlar kutulardan elmas veya altın çıkmasını diliyorum. Ne şanslıyım ya. <laughs> Hadi bakalım çık. Rakun çıktı. Arkadaşlar ben de en az yani binlerce rakunum var benim. Stok yaptım yani. Rakun isterseniz ben çekinmeyin, ben size on bin tane daha veririm yani. Merak yok. Bir dakika. Heh. Heh. Ay çok güzel. Avatarlık bir şey almadık. Ee, nerede acaba? Heh. Hoppala. Oo. Ben bunu büyücü kıyafeti yapalım. Arkadaşlar hemen büyücü kıyafeti. Acil yapmam lazım. Şunu seçelim. Tenimiz bu. Yürüyüş bu. Saç bu. Rengi bu. Üstü bu falan. Kulaklık yok. Eldiven siyah olsun. Yardımcısı bu olsun. Ben ona yardımcı diyorum. Kıyafeti kaydedelim. Arkadaşlar kıyafet serüvenlerinin gelmesini istiyorsanız ben nereden anlıyorum? Gelen like sayısından. Ben niye buna girdim? Ha, pete gireceğim. Gireceğim. Ha, konuşamıyorum ya. Ne alsam pet olarak? Aa, ben kedim. Ben kedisi. Evet. Elmasım da kalmadı. Pet pet. Petim olmasın.
Hmm. Yeni dansımız var. Şu. Arkadaşlar ben bunu alamamıştım. Öyle bir üzülmüştüm ki. Geldiği an alacağıma alacaktım ve aldım. Arkadaşlar yardım edin. Bizim de videolarımız buraya çıksın. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Bunun üstüne tıkladım diye o video mu çıkıyor? Oha! Oha gerçekten. Evet. Uçan kitabımızı alalım. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Kulu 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 kulu. Çok garip bir ses çıkartıyor. Dinleyin. Bu ne? Hayır. Ya niye orada ada yok ya? Arkadaşlar bu videom biraz kısa olacak. Niye? Konu bulamadım. Ölmedim, yaşıyorum. Sadece lanet olası video fikrim var. Fikrim yok. Ve çok üşeniyorum. <laughs> O videoyu biliyorsunuzdur. Ben de çekmeyi düşünüyorum ama ben bilmiyorum, belki. Arkadaşlar bu video herhalde çektiğim en kısa olabilir. Hayır hayır. Diğeri üç dakikalıktı. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı çünkü büyük ihtimalle yıldız tozu birkaç dakikaya gelir. Bu yüzden ben videoyu kapatıyorum zaten. iki üç dakikaya diğer video diğer videoyu başlatırım. Hepinizi öpüyorum ballarım ve sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.